Dayı! Gitmedin mi sen? Evet, tuvaleti kullanabilirsin tabii ki. Ay Allah Allah, bu adam çok, ben sapık bir adama benziyor bu adam ya. Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Bugün sizlerle gerçekten bu sefer e, bir Japon oyunu oynayacağız. Muhtemelen Convenience Store'da çalışıyoruz yine. Yani neydi? yirmi dört saat store'larda, mağazalarda, market çalışıyoruz. Ve eski erkek arkadaşımız sanırsam yine bizi taciz ediyor bir şekilde. Bu kadar biliyorum. Devamını da oyunda göreceğiz. Öyleyse başlayalım. O gece neler olduğunu bilmemiz lazım. Anladığım kadarıyla bir olay yaşanmış ve bizi neler oldu, neler yaşandı, bize anlatır mısınız falan diyor polis. Biz de diyoruz ki hatırlamıyorum. Her zamanki olaylardı, hatırlayamıyorum <laughs> falan. Buraya gideceğim herhalde. Işığın olduğu yerleri takip edelim. Ha, tamam. Burada çalışacağım. Selamünaleyküm. Merhabalar, ben geldim. Amca ben geldim. Hmm, tam zamanında. Formu doldurur musun geri kalanları? Ben hemen hemen lütfen. Tabii ki mister Hideki. Kusura bakma geç geldim. Endişelenme. Çok da meşgul değildi zaten bugün. Tamam. Ya bir şey... Abla üzerime, <laughs> üzerime geliyor. <laughs> Burun deliklerine parmağımı sokarım bak. Bekle biraz. Biraz bekleyin. Bir tane Pringles almış. İyi akşamlar. Bundan iki tane lütfen mi? Bir tane almışsın ama. Ne yapacağım? Ha. Bip. Ha, bu da mı var? Ha, tamam. Para ver. İyi akşamlar. Ben onu şey sanmadım ki, oradaki bir kağıt sandım. İyi akşamlar beyefendi. Bir saniye. Yo. <laughs> Bu tipte bir rapçi var mı bilmiyorum ama. Herhalde rapçi. Buyurun. dokuz yüz yen lütfen. Hmm. Buyur. Neredeyse unutuyordum. Bana bir tane Cairo Light verir misin? Ha, cigaret de istiyor. Adamdan I D istedik bu arada. <laughs> Ha? Gerçekten yirmi yaşından küçük olduğumu mu düşündün? Evde unutmuş. Bence bu adam yirmi yaşından küçük değildir ya. Değildir bence. Yok vereyim. Ne olacak? Al. bin iki yüz elli yen. Lütfen. Goodbye. Goodbye sir. Hem yapacak işim var mı acaba? Formu doldur falan dedi herhalde bana. Öyle bir şey demişti sanki. Shampoo tüpleri ve noodle'ları dolduracakmışım. Bir de soda şeylerini ama... Tık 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 tık. Tamam. Şurayı da dolduralım. Aslında hızlı hızlı. Hızlı koy. Hoş geldiniz. Kim geldi lan? Göremedim. Hah. Buldum tamam. Lanet olası noodle'lar. Tamam.
Heh.
Neredeymiş?
Bir yerdeymiş işte, ne yapacaksın? Alacağım mı?
Ya.
Ya. Selamünaleyküm. Neye bakıyorsunuz? Kedi bakıyorsunuzdur umarım. Kediler böyle kusmak için böyle şey <laughs> yaparlar ya. Onun gibi aşağı yukarı eğiliyor. Birazdan kusacak <laughs> gerçekten böyle. Hiçbir şey almadın.
Oo, genç kız dergisi abi.
Genç kız dergisi almış. Hello. Hello.
Aha geldi. Otistik adam.
Geldi. Ben Yuto değilim, evet. <laughs> Harbi defol git ya. Bir şey bana bir şey anlatıyor da hiç şey yapmadım yani. Ya ne indirimi ya? Ba- bacım indirim mi kaldı? Kaç yıl olmuş ya? Of course you did dear. You seem like a smart girl. Hadi hadi. Ver para ver.
Çocuk izledi izledi.
Vallahi çocuk izledi izledi gitti gerçekten. Bayağıdır görmedim ya bizimkini diyor. Bir bakayım odasına diyor.
Olmuş lan.
Baba ne oldu? İyi misin? Hello Lisa. Ya sizi rahatsız ettiğim için çok özür dilerim de çok da customer yok yani bu akşam.
Bölmek.
Ha evet. E, o da monitörden izliyormuş bilgisayarla. Gerçekten çok sessiz diyor yani. Hiç gelmiyorlar diyor. Hiç diyor bahsetmiyorsun okuldaki sınavların nasıl gidiyor diyor. Ya ne yapacaksın sınavları ya? Çok da umurundaydı sanki. Üç kuruş para veriyorsun, çok çalıştırıyorsun. Yerleri sil gidebilirsin dedi herhalde. Ama lütfen eve gider gitmez ders çalış, tamam mı? Tamam. Teşekkür ederim sir. Önemli değil. Tamam. Eyvallah. Eyvallah hocam. Şimdi yerleri sileceğim. Çöpleri atacağım. Oğlum bu çöpler nasıl oluştu lan bir anda? Nasıl lan? <laughs> Nasıl oluştu bir anda bunlar?
Aha.
Ha, tamam. Yerleri süpüreyim. Aynen. Üç tane soda şişesini süpürgeyle siliyorum.
Yes be.
Ve gidiyor. Ananı satayım.
Aa.
Kanka silerken kafanı kaldırabilirdin bir anda ama. Sanki bana öyle geldi. Şimdi yani pıt diye karşımıza çıkacak.
Burada mıydılar acaba?
Bilmiyorum. İşerken. Evet bu sonuncuydu. Şimdi eve gidip çalışayım. <laughs> Dayı! Gitmedin mi sen? Evet, tuvaleti kullanabilirsin tabii ki. Ay Allah Allah, bu adam çok, ben sapık bir adama benziyor bu adam ya. Abi şu anki sesi duyman lazım.
Sıçıyor mu?
Evet böyle diye sesler çıkıyor içeriden ve çok fena bok sıçrama sesi duydum.
Aman.
Atom attı gerçekten ya. Yemin ederim çok fenaydı. Duyman lazımdı o sesi.
Birisi.
Hayır, birisi kapıyı açtı ve kapattı.
Gerizekalı.
Lan.
Geldi. Ne istiyorsun?
Niye memesi var la bunun?
İyi akşamlar efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Yes. Yes you can. I need to speak with the manager. Menajerinle konuşmam lazım. Ne şeyinle konuşmam lazım? Patronunla. Patronum şu an meşgul. Ya başka yardımcı olabileceği bir şey var mı yani size? Hideki ile konuşmam lazım. E, tanıyor musunuz onu? Ya bana bir saniye verin, ben bir bakayım kendisine. Kanka biri geldi. Lisa, eve gittiğini sanıyordum. E, şey efendim, dışarıda birisi sizi soruyor. Nedir? Yani şey bilmiyorum ben de. Sizi soruyor. Ha, C C T V'den baktı. Ha, tanıyorum bunu. Boş yapmaya gelmiştir. Meşgul olduğumu söyle. Onu çok ciddiye alma, tamam mı? Tamam. Tamam, ders çalışacağım ya. Sen de ne abarttın ya. Tamam, Allah Allah. Şey müsait değil. Beklediğiniz için teşekkür ederim ama e, konuştum ben Hideki ile. E, şu an çok meşgul, o yüzden yani sizle başka bir şekilde yardımcı olabilirsem öyle olayım. E, kesinlikle anlıyorum ama hani şu an çok meşgul. Kağıt kalem verdik, burayı yazabilirsiniz dedi. Ki yok dedi. Anlamıyorsun, gerçekten konuşmam lazım onunla dedi. Anlıyorum ama hani lan. Konuşmayacakmış işte salak. Neyse ben gidiyorum. Ben evime gidiyorum. Hoşçakalın. Şimdi ileriden sola döneceğim orada. Benim harita hafızası ama geldik. Hiç görmediği birini görmüş Lisa o akşam. Yani onu görür müydün genellikle orada dedi. Yok dedi. Genel yani ben o kadar fazla çalışmıyordum zaten burada. O kadar uzun süredir çalışmıyordum burada. Ama görmemiştim dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ey şanlı ordu. Ana!
Ya.
Ne oluyor lan? Korktum lan. Ee, kapalı.
Niye kaçıyorsun ya?
Ha değilmiş. Hideki'nin çocuğu muymuş acaba o? Muhtemelen ofis odasındadır. Bakalım. Yok. Not var.
Bir
Ha, Hideki'nin oğlundan bir not. Hello Lisa. Kendi şeyine gitmiş, mağazasına gitmiş.
Geç gel.
Biraz geç kalacağım. Seninle tanışmak için çok heyecanlanıyorum. Babamın çalışma etiğine çok uyuyor muymuşuz? Okey. Bana yürüyor mu? Ben şey yapamadım. Sanki bana yürüyormuş gibi geldi. Ee, şey çöpleri atabilir misin gaz pompasının oradaki dedi. Tamam. Yaparım tabii ki. Neredeymiş? Ha, bunları atacağım. Bunu da alayım. Sesler çok garip oyundaki. O adamın sıçma sahnesi beni bitirdi ya. Öyle bir ses hayatımda hiç, öyle bir ıkınma sesi yoktu yani. Doğuruyordu adam. Gerçekten o sıçmığı doğurdu orada. Böyle blup diye sesi duyuldu yani. Doğurdu onu yani. Ne bitti. Acaba o adamın sıçmığı hala burada duruyor mu? Cık, yok ya. Ha, C C T V'den bakabiliyorum.
Eve gidelim ya. Hiç iş yok.
<laughs> Bugün C C T V'yi kontrol et dedi.
Aa, not bulduk harbiden. mister Hideki'den bir not. İki ay önce Yuto buraya iş başvurusuna gelmiş. Yani hiçbir deneyimi yokmuş. İş deneyimi falan. İş deneyimi olmaması beni o kadar da rahatsız etmedi de. Yani herkes bir şansı hak eder diye düşündüm. Neyse sonra biri geldi Yuto'nun yanına. Takumi'ydi. Takumi Yuto'nun babasıymış. Takumi sormuş. Yuto'nun burada çalışması için yalvarmış. Gerçekten çocuğunu hiç sevmiyor gibiymiş. Ve işte çocuğu işe almış. Birkaç iş vermiş falan. Çok sessiz bir çocuktu gerçekten. Hani çok nadir konuşurdu ve hani hiç babası ve annesi hakkında konuşmazdı. Sonra kameradan izlemiş çocuk gerçekten paraları para alıyormuş lan kasadan. Sonra da kovmuş çocuğu. Yuto muhtemelen dayak yiyecek babasından ve o yüzden çok büyük bir korku içerisinde gözleri. Bana yalvardı. Dizlerinin üzerine çöktü ve hani yüzüne vurmaya başladı. Ve hani bunu tekrar etmiş. Yani şöyle yapıyor yani. Ona ikinci bir şans verdim. Ama çok uzun süre geçmeden yine aynı şey yaşandı. Gerçekten kovmam gerekiyordu yani. Başka ne yapabilirim bilmiyordum. Takumi, Yuto'nun babası, işte hani çok sinirli bir adammış. Umarım çocuğuna nazik davranır. Bir daha hiçbir zaman görmemiş Yuto'yu. Babası bir kere gelmiş, iyi bir şekilde konuşmuşlar ama hani oğlundan bahsetmemiş. Daha sonraki hafta uluslararası bir öğrenci geldi işte Lisa adında. Yani bana inanmış işte. Adam niye böyle duruyor la? Omurgası yamuk gibi. Merhabalar efendim. Oha! Abi şuna bak. <laughs> Bir sürü tuvalet kağıdı. Ne oldu? Darbe mi oldu ülkede?
Ya.
Gerçekten ruh hastası. üç bin yen tuttu lan. Gerçekten. Lan burası niye açık? Daha var mı not falan? Ay!
Ay ne oldu?
Kapıyı, kapıyı vuruyor birisi. Kapıya vurdu birisi. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. He, ders çalıştık. Biri geldi.
Kim geldi?
Koca götlü biri geldi. Yani koca götlü derken güzel götü olan biri yani. Bir hanımefendi. Al. Buyur. Ama herkesin beli çok böyle şöyle ya.
Ay.
Böyle ay gibi. Yarım ay gibi. Merhabalar efendim. Ne istiyorsunuz? İyi akşamlar. Ne almak istiyorsunuz? Anlamadım. Koşarak gitti. Ne, ne oldu la? Çok hızlısınız gerçekten. Niye ta ucuna koydun? Bir şey çaldı lan bu kadın. Sana ne? <laughs> Hani hem çalışıyorsun hem de burada mı çalışıyorsun yani? Bence başka bir yer bulmalısın çalışmak için dedi kadın. Yani evet, yalnız başıma çalışıyorum hanımefendi. Yani arkandaki adamın sadece bir yabancı olduğunu mu düşünüyorsun derken?
Arkamdaki adam. Bitti mi lan?
Oros. <laughs> Korktum lan. <sighs> Ama yani dürüst olmak gerekirse senin gibi bir kızın burada çalışmaması gerekir. Özellikle yalnız başına. Evet, teşekkür ederim hanımefendi. Lütfen defolup gidin alacaklarınızı alıp. Evet. Korktum gerçekten ya.
Biz de niye işleri burada yapıyorsak kasanın orada yapmıyorsak mesela. Çıkar mısın? Ah! Oha, odaya birisi geliyor şu an. Ya çıkar mısın? Ka- ya oyun <laughs> oyun şey oldu. La yürüsene. Heh. Lan. Vallahi adam buraya doğru koştu. Yemin billah koştu yani, gördüm. Aa, dışarı çıkamıyorum. Allah Allah. Belki sadece geçmiştir yani. Neyse işleri bitireyim. Ya Allah Allah. Belki biri şaka yapıyordur. Hı, kameradan bakacak. Ne, biri yok. I hope he is not... Umarım uyumuyordur. Vallahi altımdan birisi öyle çıksa var ya, ben de ağzına işerdim. <laughs> Hadi açın lütfen. mister Hideki <laughs> harbiden gümledim. Hello mister Hideki, Lisa. Ne oldu? Her şey iyi mi? Dürüst olmak gerekirse hayır. Ee, çok çılgınca bir şey oldu yani. Ben birini gördüm aşağıda. Eteğimin altına bakıyordu. Kimi gördün? Yuto'yu gördüm. Yuto mu? Evet. Yani sanırsam Yuto. Bilmiyorum. Birkaç gün önce de onu görmüştüm. Aynen, yalnız çalışmak bazen hani kafanı karıştırabilir. E, gelip bir check eder misiniz lütfen ya? Lütfen, Allah dur. Evet evet Allah rızası için check edin. Ya belki de hani yanlış bir alarmdır ama yani kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Rahat hissetmiyorum. O yüzden hani bir gelseniz iyi olur. Tamam, geliyor adam. Ananız. Kahkaha atıyor biri şu an. Saklanmam lazım. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim bilmiyorum şu an.
Ananı sat.
Orayı kapatmış. Oh! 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 Bu hikayenin sonu değil. Burada el feneri.
O zaman dışarı gideceksin Merve direkt. Aa orada.
Ya, ee? Yapamıyorsun, orayı kapatmış. Biliyorum da acaba baş buralarda bir yere mi saklanacağım?
Yok be.
La çıkamıyorsun dışarı, çıkamıyorsun. Kapatmış orayı.
Tamam.
Tamam.
Birini bıçaklıyor lan. Şu an birini bıçaklıyor. Hem de şok elli kere bıçakladı şu an.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Şakır şukur bıçaklıyor şu an.
Tamam.
Çıkmalı mıyım?
Orada mı lan yoksa?
Bay Minister. Hayır.
Lan içeri öldürmüş.
Hayır. Işık oraya vurmadığı için <laughs> okuyamıyorum ne yazdığını.
De
Hemen polisi araması lazım ama sanırım öyle diyor. Evet, polisi araması lazım.
mızraklanmazsa ara.
Lan adamı bıça...
Bak orada telefon, gitme.
İki kuruş için adamı bıçaklamış ya.
Nasıl arayacağız?
Çıkacağım buradan.
Seni var ya mızrak.
Ay ananı s**eyim seni. Adam beklemiş. Bu benim hatam. Onu aramamalıydım. Polisi aramalıydım onun yerine.
Işığı kapat ama bence.
Yo da ışık açık. Boş ver. Ben eve kaçarım.
Bu da bir açılıyor.
Haydin. Çık baba karşıma. Ah!
Helal olsun.
Başardım. Neyi başardım?
Tam kaç geri.
Koş. Ah! Bağırın. Help! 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 Yardım! Yardım ulan! Yardım edin lan! Yardım edin ulan! Yardım edin. Ananı satayım bir saniye. Ne, nereye?
Evine git, evine git.
He.
Ananı satayım.
Evine gitme diyor yani. Biraz da bu tarafa koşayım. Tamam, koşamıyorum. Bırak lan peşimi.
Geliyor bir
<laughs> Geliyor bir de utanmıyor hiç.
Hep.
Helpiniz.
Tamam, gördüm.
Allahu Ekber. Ne, çöpe mi gireceğim?
Yok
Ne, ne oldu şimdi?
Saklandım.
Saklandım. Ve buradayım ve görmüyorsun, vay be. Gerçekten helaller olsun sana.
Aynen ya. Vur.
Eh! Tuzağa düştün. Yanlış kolu seçtin. Adam öldürdüm, öldürüyorum galiba şu an.
Evet, vuruyoruz kafasına.
Ama şşş, bağırmayı seçsek daha iyi olur <laughs> sanki. Adamı geberttim mi acaba? Bunu planlamadım. Sadece evet, ona on bir kere vurmuşsunuz Miss Parker.
Oy.
Adamı on bir kere vurmuşuz, evet. Yani tekrar kalkmasını istemedim. Yardım çağırmayı tercih edebilirdiniz. Yani korkmamış olacağınızı söylemiyoruz tabii ki ama yani bu kadar büyük bir gücü e, şey yapmıyor yani. Mahkemeden.
Mahkemeden. Evet.
Yar gibi bir <laughs> oyundu. Gerçekten crack gibi bir oyundu arkadaşlar. Eğer böyle oyunların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalı takip edin. Yorumlara crack gibi oyunların <laughs> devamlı gelmesini istiyorum yazın ve videoyu da beğenin. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Crack.